Sen hala burada mısın lan? Oğlum kaç git buradan, kaç git. Uzaklaş, gelme bir daha.
Böyle olmasını istemezdim.
Artık çok geç be Poyraz. Ha? Sen bana ihanet etmedin. Sen kendine ihanet ettin. Sevdiklerine, kendi oğluna ihanet ettin. Ben bir evlat. Sinan da bir baba kaybetti.
Mecburdum.
Neye mecburdun lan? Ne? İstediğin deliğe gir. Senin ipini çektim. Hadi beyler gidiyoruz.
Sana hiç kızmıyorum biliyor musun? Ben kendime kızıyorum, kendime. Ben sana nasıl inandım, nasıl anlamadım ya?
Koş Poyraz, koş. Arkana bakmadan koş. Hapisten çıktığım gün ilk işim ne olacak biliyor musun? Mezarına gelip bir güzel işeyeceğim.
Bu utanç sana ömür boyu yeter aslanım. Artık yaşasan ne olur, ölsen ne olur.